Selamlar, saygılar. Ben Aziz Serin. Bugün günlerden yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört. İçinde bulunduğumuz dönem şirketlerimizin finansallarını açıkladığı dönemler ve bu dönemlerde açıklamış oldukları finansallarla öne çıkan şirketleri belirlemenin yollarından bahsetmek istiyorum size. Bugün FastWeb Mali Analiz programında şirket puanlama bölümünden bahsederek öne çıkan şirketleri bulmanın yollarından bahsedeceğim. Burada arkadaşlar şirketlerimizin, e, açıklamış oldukları finansallarda satışlarını arttıranlar, karlarını arttıranlar, öz sermayesini arttıranlar, kar marjlarını arttıranlar gibi birçok kriterden faydalanarak, e, başarılı şirketleri bulmaya çalışıyoruz. Şimdi burada, e, şirket puanlama bölümünü açtığımızda FastWeb'de yukarıda görüldüğü gibi birçok kriter seçme imkanımız var. Birçok sektörle ilgili çalışmalar yapabiliyoruz. Burada model oluştur, oluşturmuş olduğunuz modeli düzenleme olarak iki ayrı farklı bölüm var. Model oluşturu tıklayarak burada, e, yapmak istediğimiz modele bir isim veriyoruz. E, dönem seçiyoruz, sektör seçiyoruz, endeks seçiyoruz. Se- seçmiş olduğumuz bu kriterleri hem endekslerde hem sektörlerde ayrı ayrı çalıştırabiliyoruz. Seçmiş olduğumuz kriterler neler? Burada bir sürü hazır değerler var. Hem çarpan oranları, hem büyüme oranları, karlar, kar marjları, çok sayıda seçenek var burada. Şimdi bu döneme özgü olarak iki bin yirmi dört altı dönemine öz-, özgü olarak benim seçmiş olduğum birkaç kriter var. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Burada benim daha önce oluşturmuş olduğum, e, hemen açıyorum orayı. DuPont analizi ağırlıklı DuPont ve değer büyüme ismini verdiğim bir çalışmam var benim burada. İçerisinde neler var? Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın burada da belirtilmiş olduğu gibi esas faaliyet kar büyümesi var. Net satış büyümesi var. E, hani satışları büyüyenleri istiyorum. Artanlar olarak. Öz sermaye büyümesi artanlar var. R O I C var. E, firma değeri FAVÖK, P D, D D rasyosu, piyasa değeri net satışlar rasyosu, aktif devir hızı, borç kaynak oranı, net borç FAVÖK ki bu dönem mutlaka göz önünde bulundurulması gereken bir rasyo bence de. Aktif karlılık, net kar marjı, öz sermaye karlılığı gibi seçmiş olduğum kriterler var. Burada, e, her seçmiş olduğum kritere bir puan vermem gerekiyor. Dikkat etmişsinizdir burada bazı rasyolar on beş puanlı, bir rasyo on puanlı. Bunlardan bahsetmek istiyorum. on beşer ağırlık verdiğim, e, rasyolarım DuPont analizinin rasyoları: aktif devir hızı, e, borç kaynak oranı, aktif karlılık, net kar marjı ve öz sermaye karlılığı. Bu beş rasyo, e, bilenler vardır. DuPont analizinin, e, içinde bulunan beş rasyonun, e, kalemleri ve onlara ben en yüksek ağırlıkları verdim. Daha sonra ise Burada şirketin esas faaliyet kar büyüme oranına yüzde iki ağırlık verdim. Net satış büyümesine yüzde iki ağırlık verdim. Öz sermaye büyümesine yüzde üç ağırlık verdim. R O I C on ağırlık verdim. Çünkü yatırılan sermayenin getiri oranı önemli bir kriter. O yüzden R O I C'e on ağırlık verdim. Diğer kriterlerin çarpanların hepsine ikişer ağırlık verdim. Ve bu vermiş olduğum ağırlıkları sektörlerde filtrelerden geçirdiğimde bu kriterlere göre en yüksek puan alan şirketleri tek tek görebiliyoruz. Burada hemen küçük bir örnek olsun. BIST yüz endeksinde bu kriterleri çalıştırdığımızda iki bin yirmi dört altı dönemine dair finansallarını açıklayan şirketler için bu kriterlerde en yüksek puan alan şirketler hangisiymiş bakalım. Katılım Ev çıktı, Türk Traktör çıktı, Miatek, Astor, Limak Çimento, Doğuş Otomotiv, Arda Yazılım. Benim belirlemiş olduğum kriterlerdeki ağırlıklara göre en yüksek puan alan şirketler bunlar. Toplamda yüz puan var ama burada dikkat etmişsinizdir. Katılım Ev elli yedi puan almış. Türk Traktör elli beş puan almış. Böyle sıralama gidiyor. BIST otuza bakalım. Tabii ki bütün sektörlere tek tek bakacağım. Bütün sektörleri burada sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. BIST otuza baktığımızda ise yine Astor, Doğuş Otomotiv, Tüpraş, Ford, Sasa, Oyak Çimento, Tofaş gibi sıralama devam ediyor. En yüksek puan altmış dokuz nokta elli üç ile Astor şirketine ait. Böylece şirketinde ve endeksinde veya sektöründe en yüksek puan alan şirketleri bu seçmiş olduğumuz kriterlere göre görmüş oluyoruz. Buradan tek tek ilerleyecek olursak sektör ayrımları da burada hazır olarak sunuluyor zaten. Mesela aracı kurumlar var ama aracı kurumlarda bu rasyolar tam olarak çalışmayabilir. Çünkü belirlemiş olduğumuz kriterler bazı sektörlere uymayabiliyor. Ha, buna rağmen uyan kriterlerle değerleme yaptığında e, Sky M D en yüksek puan almış. OYAT aracı kurumlar dağılımlarında e, ikinci şirket olarak gözüküyor. Global Menkul Değer, Menkul Değerler de üçüncü şirket olarak gözüküyor. Aracı kurumlardan sonra banka da bu sektörlerde hani bu kriterlere tamamı uymayabilir. E, o yüzden bakın uymayan bölümler sıfır eksi hani şey olarak gözüküyor, boş olarak gözüküyor. Garanti Yatırım burada en yüksek puan almış gözüküyor. T S K B, İş C T R, e, Kalkınma Bankası, Q N B Finans Bank diye sıralama gidiyor. Daha çok üretim ile ilgili şirketlerde, mesela bayındırlık ve imar sektöründe seçmiş olduğumuz bu kriterler daha rahat çalışır diye düşünüyorum. Hemen baktığımızda iki bin yirmi dört altı döneminde seçmiş olduğumuz bu kriterlerde vermiş olduğumuz bu ağırlıklara göre öne çıkan şirket Orge olmuş. İkinci şirket D A P, üçüncü şirket Yayla, N K, Gesan diye gidiyor. En yüksek puan yetmiş bir doksan iki ile Orge şirketine ait gözüküyor. Fakat burada şöyle bir ayrıntıyı belirtmek istiyorum. Hani burada öne çıkan şirketler mutlaka daha çok para kazandıracak olan şirketler olmayabilir. Burada biz geçmişi görüyoruz. Geçmiş dönemlerde ve geçmiş son açıklamış olduğu finansallarda başarılı olan şirketleri görüyoruz. Bu şirketlerin önümüzdeki dönemde de başarılı olup olmayacağını ayrıca gidip araştırmamız gerekiyor. Hani burası bizim için bir referans niteliğinde sonuçlar veriyor. Bunu belirtmek istiyorum. Bayındırlık ve imardan sonra bilişim ve yazılıma baktığımızda e, hesapla diyoruz.
Yine vermiş olduğumuz kriterlere göre Miatek en yüksek puan almış, Intek ikinci, Fonet üçüncü, Eskom dördüncü şirket olarak gözüküyor. Yine burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. Hemen ben birazcık durayım böyle. Sonra devam ediyorum. Bilişim ve yazılımdan sonra bina malzemeleri sektöründe birazcık hızlı gitmek istiyorum. Çünkü bütün sektörleri bu şekilde gözden geçirmek istiyorum. Ee, Kalekim birinci şirket gözüküyor. Yürüyen, e, I S, Ege Profil diye sıralama gidiyor böyle. Henüz daha bilançosunu açıklamamış olan şirketler burada görüldüğü gibi boş olarak çıkıyor. Bina malzemelerinden sonra e, boyaya bakalım. Boyada zaten iki şirketimiz var. Dio Boya ve Marshall. Dio daha başarılı gözüküyor burada. Yapmış olduğu aktif karlılıkla, net kar marjının daha yüksek olmasıyla, öz sermaye karlılığının daha yüksek olmasıyla Dio Boya sektörde daha önde gözüküyor. İhracat yapan şirketlerle ilgili bu çalışmayı yaptığımızda çok sayıda şirket var ama hepsi tam uymuyor. Burada yanlış yere gittim. Çok özür dilerim. Hemen düzeltiyorum. Şurasıydı. Evet, burada nerede kalmıştık? Hemen kaldığımız yeri bulup devam etmek istiyorum. E, boyada kalmıştık. Cam zaten cam tek sektör, tek şirket olarak kaldı. Şişe cam olarak gözüküyor. Onu geçiyorum. E, çimento beton, evet, hepimizin merak edebileceği bir sektör. Çimento beton sektöründe en yüksek puanı Limak Doğu Çimento almış altmış üç nokta doksan puanla, ki ben dün bu şirketin küçük bir detay analizini yapmıştım, paylaşmıştım, kanalımda hala duruyor, izleyebilirsiniz. Afyon Çimento ikinci, Batı Söke üçüncü, Nibas dördüncü, Oyak Çimento beşinci diye sıralama devam ediyor. Çimentodan sonra e, dayanıklı tüketim malları, beyaz eşya sektörü burada. E, Sanica Boru en yüksek puan almış gözüküyor. Makim, Safkar, Vesbe, Silverline, İmas Makina, Hatsan diye sıralama devam ediyor burada. E, dayanıklı tüketim mallarında. Demir çelik sektörü yine ilgi duyulabilecek bir sektör. E, yeni şirketlerimizden e, Kıraç Galvaniz en yüksek puan almış gözüküyor. Tuğçelik ikinci, İsdemir üçüncü, Megametal e, dördüncü şirket olarak gözüküyor. Ereğli beşinci olarak kalmış burada. Hemen devam edelim. E, deri ve benzeri ürünler sektöründe öne çıkan şirket DESA olmuş. Derim ve Ensari diye üçüncü sırada şirket gözüküyor. E, deriden başka diğer imalat var ama burada çok karışık şirketler çıkıyor. Diğer kimyasal ürünler bakalım neymiş? E, Kuzey Boru, Bahkim, Kopol, Mercan, Açsel diye sıralama devam ediyor burada. Alfabetik olarak gidiyoruz. Eğlence hizmetlerinde tek şirket vardı. Maçko. Evet, sadece Maçko var burada. Çok da hani karşılaştırabileceğimiz bir şirket yok. Ee, ondan sonra e, buradaki sektörümüz elektrik malzemeleri sektörü. Astor, Emkel, Europower diye sıralama üç şirket olarak açıklanmış şimdiye kadar. Diğerleri bekleniyor finansalları. Enerji sektörüne baktığımızda belirlemiş olduğumuz kriterlere göre e, T E T M T birinci şirket, Aras Enerji ikinci, Aksu Enerji üçüncü, Zedur, İzener, Galata Wind diye sıralama devam etmiş gözüküyor burada. Enerjiden sonra factoring. Tabii factoring de bu seçmiş olduğumuz kriterlere çok da uyumlu olmayabilir. Litfa, Ulusal Factoring, Garfa, C R D F A olarak sıralanmış şirketler. E, finansal kiralama yine factoring'den başka baktığımızda Katılım Ev yine burada da çıkmış. Şeker Factoring, Vakfin, İşfin, Q N B olarak gözüküyor. Finansal kiralama şirketleri. Gayrimenkul faaliyetleri, e, buradaki şirketler neymiş? R G Yas, Sönme, A D S olarak gözüküyor. Gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerine baktığımızda çok sayıda şirketimiz var. Y G G Y O, Avrupa G Y O, Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Reysaş diye sıralama devam ediyor burada. Ekran görüntüsü almanız için e, açtım tamamını. Devam edelim alfabetik olarak. Gayrimenkul menkul yatırım fonları. Hangi şirketler bilmiyorum. Yokmuş öyle bir zaten şirket sıralaması. Gaz dağıtım ve taşımacılık sektörüne baktığımızda açılacak. Bekliyoruz. Açıldı. Başkent Gaz, e, Natural Gaz ve Ah, Ahgaz olarak sıralanmış üç şirket var burada da yine. E, bir sonraki sektörümüz gıda. Gıda sektörüne baktığımızda alfabetik olarak yine ilerliyoruz. Ekiz Yağ birinci şirket gözüküyor. Banvit ikinci şirket. Tabii şimdi hani sektörde gıda olarak gözüküyorlar ama çok farklı bu kulvardalar. O yüzden hani çok da sağlıklı bir karşılaştırma olduğu söylenemez. Atakey Patates mesela çok farklı. Banvit farklı bir alanda. Tukaş bambaşka bir alan. Ha, hepsi gıda ama hani bunu da belirtmek istiyorum. Burada çok da birbiriyle kıyaslanabilecek şirket yok gibi. Ama burada hani Banvit'e rakip olabilecek daha önce vardı. Şeker Piliç vardı. O da borsadan çıktı. Hani Şeker Piliç'le Banvit'i karşılaştırmak gerekirdi. E, Tukaş salça yapıyor. Salça yapan başka şirketle karşılaştırmak daha doğru olur. Burada Ekiz ile Tukaş'ı karşılaştırmak çok da doğru sonuç vermeyebilir. E, gıda ve içecek sektörüne baktığımızda yine aynı şeyler var. Aynı şirketler var gözüküyor. E, girişim sermaye ortaklığı hemen bakalım hangi şirketler var. İş girişim, Pardüs, e, Hedef Girişim, e, Hub V C, Vertu, Gözde diye ilerlemiş sıralama. Hemen bir sonraki sektöre geçelim. Giyim eşyasına bakalım. Giyim eşyası sektöründe Mavi en yüksek puan alan şirket, Suven ikinci, Sun Tekstil üçüncü, Ebebek burada giyim olarak gözüküyor. Dördüncü şirket olmuş. Rubenis beşinci şirket, Dagi altıncı şirket olarak sıralanmış. Diğerleri henüz daha bilanço açıklamamışlar. İlerliyoruz. Gübre ve zirai ürünlere baktığımızda Ege Gübre gözüküyor ama şimdi Ege Gübre tabii faaliyet alanı çok farklılaştı. Liman işletmeciliği yapıyor. Gübre ile pek alakası kalmadı gibi. Tarkim var. Bağfaş ve gübre fabrikaları henüz ve Hektaş açıklamış galiba. Evet, açıklamış gözüküyor. Ee, çok da yüksek bir puan alamamış ne yazık ki. Ege Gübre burada öne çıkan bir şirket olarak gözüküyor. Güvenlik ve soruşturma faaliyetleri e, Senkron varmış. Tek şirket var zaten burada.
E, holdinglere baktığımızda tabii holdingler de bizim seçmiş olduğumuz kriterlere çok da uyum sağlayan e, sektör değil. Invest, Ünlü, Grantürk, Inveo, Metur, Pehol, İşbir, Binho, Polho diye sıralanmış ama çok da geçerli olacağını ben düşünmüyorum burada seçmiş olduğumuz kriterlerin. İçecek sektörüne bakalım. İçecek sektöründe Coca-Cola en yüksek puan almış gözüküyor. Tuborg ikinci, Anadolu Efes üçüncü, Pınarsu dördüncü. İşte yine burada da hani aynı şey söz konusu. Alkollü içecek ile normal saf su şirketini karşılaştırmak ne kadar doğru olur bilemiyorum ama tabii hepsi içecek sektöründe burada. Siz bunların ayrımını yaparak bakarsanız daha doğru olur diye düşünüyorum. İlaç ve sağlık sektörüne bakalım. İlaç ve sağlık sektörü son günlerde maymun çiçeği haberleri birazcık e, gündeme oturunca burada, buradaki şirketler de fiyatlama konusunda sürekli önümüze çıkan şirketlerdi. E, ama açıklamış olduğu finansallarla T N Z T P en yüksek puan almış gözüküyor. Medical Park ikinci, Genel üçüncü, Lokman dördüncü, Selçuk Ecza beşinci, Medical e, MedTR beşinci şirket olarak sıralanmış burada. Triliç var, aşağıda Ritalp var. E, şey sıralama, sektörün sıralaması bu şekilde. İlaçtan sonra iletişim ve savunma sanayine bakalım hemen. Burada yine en yüksek puan alan şirket S D T Uzay e, olarak gözüküyor. Onur Yatırım e, ikinci, Krontex, Kront e, İletişim dördüncü, Alcatel beşinci, Aselsan e, altıncı şirket olarak gözüküyor ama tabi burada sektörün takip ettiği şirketin Aselsan olduğunu belirtmekte e, isterim. E, kağıt ürünlerine baktığımızda bu seçmiş olduğumuz kriterlerle Prizma, Konka, Lilak, Alka, Barma diye ilerliyor sıralama. Ee, en yüksek puan on yedi nokta elli dokuz ile hani sektör e, çok düşük puan almış gözüküyor burada. Özür dilerim, e, puan altmış beş nokta doksan ikiymiş, ben yanlış yere baktım. Konka elli dört puanlı, Lilak kırk sekiz puanlı gözüküyor. İlerleyelim kağıt ürünlerinden sonra katılım bankalarına geçiyorum. Kırtasiye zaten tek şirketimiz var, Adel. Daha önce Serve vardı burada. Hiç olmazsa birbiriyle karşılaştırıyorduk. Serve de borsadan çıkan bir şirket oldu. Kimya ve kauçuk sektörüne baktığımızda burada yine Tınaztepe, Tüpraş, Kuzeyboru, biraz karışık bir sektör burası. Kimya ve kauçuk olduğu için hem iki farklı sektörün şirketlerini koymuşlar buraya. Kiralama ve leasing şirketlerine baktığımızda Lider burada en yüksek puan almış gözüküyor. Diğerleri henüz bilanço açıklamamışlar. Devam ediyoruz. Lokanta ve oteller. Martı vardı galiba burada da. Yok, başka da varmış. E, Kuştur, Petrokent, Tab Gıda, Big Chef'i de buraya almışlar. E, sıralama böyle. Kuştur, Petrokent, Tab Gıda, Big Chef, Avtur, Ayces ve Malt olarak gidiyor. E, sonraki sektörümüz madencilik ve kıymetli madenler. Bakalım hemen.
C V K Maden en yüksek puan almış gözüküyor yetmiş beş puanla. Koza Altın ikinci, Park Madencilik üçüncü olarak gözüküyor. Koza e, Madencilik ve Almat da aşağıda kalan şirketler olarak gözüküyor. Medya var mıydı? Medya kaldı mı bizde? Evet varmış. Dobur, İhlas Gazetecilik, İhlas e, Ajansı galiba. Bir de Hürriyet Gazetesi var burada. Tabi burada Dobur en yüksek puan alan şirket gözüküyor. İlerliyorum. Metal ana sanayine bakalım hemen burada. Ee, Burva yüksek puan almış. Bantaş ikinci yüksek puan almış. Eminiş ve Mega Metal, e, Kıraç Galvaniz olarak sıralama sürmüş burada. Hemen ilerliyorum. Metal ana sanayiden metal eşya ve makina sektörüne bakalım. Ee, Doğuş Otomotiv de buraya alınmış gözüküyor. Sanika Boru, Froto, Makim, Bosch Fren, Tofaş diye sıralama ilerliyor burada. Garip bir sektör olmuş burası. Metal işleme, boru, vana sektörüne bakalım. Ee, Burva, Bantaş, Eminiş, Cemtaş, Demirtaş, Koç Metal ve Kocaer Çelik diye ilerliyor liste burada görüldüğü gibi. Hemen devam ediyorum. Mevduat ve kredi bankaları buraya uymayacaktır. Mimarlık ve mühendislik sektörüne bakalım burada. Ee, sadece Yeotek çıkmış burada gözüküyor. Ee, orman ürünleri ve mobilya sektörüne bakalım. Ee, Gentaş Mobilya en yüksek puan almış gözüküyor. Orma, Sumaş, e, Yonga olarak sektörel sıralama oluşmuş burada da. Otomotiv sektörü e, bakalım hemen. Burada Türk Traktör en yüksek puan almış gözüküyor seksen altı puanla. Doğuş Otomotiv ikinci, Ford üçüncü, Tofaş dördüncü, Tümosan beşinci, Asuzu altıncı ve Otokar yedinci olarak gözüküyor. Karsa'nın henüz bilançosu gelmemiş gözüküyor. Sıralama burada bu şekilde oluşmuş. Hemen ilerliyorum. E, otomotiv yan sanayi. Bu da ilgi çekici bir sektör olabilir. Hemen açtığımızda Fimizip en yüksek puan almış. Bosch Fren, Brisa, Jants, e, Parsan, Kordsa ve Goodyear olarak oluşmuş e, sektördeki sıralama. Hemen otomotivden sonra perakende ticarete bakalım. Perakende ticarette Kasa birinci şirket olarak gözüküyor. G M T A S iki, Mepet üç, Kim Market dördüncü şirket, Migros beşinci şirket, Şok Market altıncı, Teknosa yedinci, Carrefour'sa sekizinci, bizim dokuz ve bir maç en sonunda kalmış. Henüz bilançosu gelmemiş. Tabii yine dikkat etmişsinizdir burada perakende deyince hani Teknosa da perakende şirketi, Migros da Şok Market'te. Buradaki ayrımı yaparken biz Migros'la Şok Market'i Teknosa ile kıyaslamamak gerekiyor. BİM'le Migros'u, Şok Market'le Migros'u, Kim Market'i de bunlara e, perakende marketlere dahil edebiliriz. Bu şekilde bakmak daha doğru olur. E, petrol bakalım. Petrolde kaç şirketimiz vardı? E, Turcas, Tüpraş, Petkim, Aygaz, İpek olarak burada sıralanmışlar. İlerliyorum. E, sanayi, hani komple sanayiye baktığımızda sanayi sektöründe en yüksek puanı T E T M T almış gözüküyor. Fimizip, Miatek, Türk Traktör diye sıralama oluşmuş böyle.
İlerliyorum. Ee, sigorta şirketleri buna pek uymayabilir diye düşünüyorum bizim seçmiş olduğumuz kriterler ama yine de Türkiye Sigorta çarpanlarla en azından öne çıkan bir şirket olarak gözüküyor. Ray Sigorta, Anadolu Sigorta, Anadolu Hayat, Aksigorta ve AGESA olarak sıralama oluşmuş burada. Hemen devam ediyorum. Spor hizmetlerini bakalım. Hani spor şirketlerinden çok da bir şey ummuyoruz ama Galatasaray birinci gözüküyor. Trabzonspor, Beşiktaş ve Fener'in henüz gelmemiş gözüküyor ama bütün e, bilanço kalemleri burada boş boş geçiyor. Çok da önemli olmayan sonuçlar var burada. Tarım, ormancılık ve e, balıkçılık. Burada bir şirketimiz vardı Özsu Balık diye. E, izin, izin ve burada birinci şirket gözüküyor. Diğerleri henüz bilanço açıklamamışlar. Agro da buraya alınmış gözüküyor. Hemen devam ediyorum. Tarım ve hayvancılık e, kimler vardı bu sektörde? Yine aynı şirketleri koymuşlar buraya. Devam ediyorum. Teknoloji, bilişim, savunma sektörü var. Burada da yine Miatek, Intek, Fonet, Eskom, Plastik Kart, Arda Yazılım, Smart diye oluşmuş listemiz. Sektördeki şirketlerimiz. Tekstil kimyasallarına baktığımızda tekstil kimyasallarında da Aksa birinci, Sasa ikinci gözüküyor. Burada hemen ilerliyorum. Ee, tekstil ürünleri. Tekstil ürünlerine baktığımızda Bossa birinci şirket gözüküyor en yüksek puanla. İssen ikinci, Yunsa üçüncü, Lüks Kadife dördüncü, Sönmez Pamuklu beşinci olarak sıralama böyle şekilde oluşmuş. Hemen ilerliyorum. Ee, telekomünikasyon ve haberleşme. Ee, iki şirket de güzel bilanço getirmişti aslında. Ee, Türk Telekom daha yüksek puan almış gözüküyor burada. Ee, Turkcell daha düşük puan almış gözüküyor ama bence ikisi de başarılıydı şirketlerin. Toprağa dayalı sanayi, bakalım neler varmış burada. E, Limak Çimento, Afyon, Kalekim, Nibas, e, Batı Söke, biraz çimento şirketleriyle alakalı bir sektör olmuş galiba. Limak burada da yine öne çıkan bir şirket olmuş. Toptan ticarete baktığımızda kimler vardı? Sanko, Tegisaş, e, Kuva ve P S D T C şirketleri var. Sanko en yüksek puan almış gözüküyor. Ulaştırma sektörü bence bu dönemin en çok e, başarılı şirket sektöründen bir tanesi ulaştırma oldu. Çünkü diğer baktığım kriterlerde de Türk Hava Yolları, işte T A V Holding, ondan sonra Hitit Bilgisayar, bunlar hep yazılım şirketi, havacılık sektöründe iş yapan bir şirketti. Güzel sonuçları vardı. Burada baktığımızda taşımacılık olarak Gürsel, Trabzonspor Liman, Çelebi, Türk Hava Yolları, Beyaz, Paseo, Pegasus, T A V, e, Horoz ve G S D D olarak sıralama oluşmuş gözüküyor. E, tabii şimdi ulaştırma sektöründe Gürsel ile Türk Hava Yolları'nı beraber kıyaslamak, birbiriyle kıyaslamak çok da doğru olmayabilir. Sanırım bitirdik bütün sektörleri tek tek baktığımızda. Yıldız Pazar'a burada bakalım. Merak ettim bir an. Ee, Yıldız Pazar'da Y G G O, A S G O, R Y G O, Katılım Ev, Miatek şirketleri öne çıkmış gözüküyor.
Ee, ana pazara baktığımızda ise <clears throat> ana pazarda da Maçko, SkyMD, Fimizip, hani çok da böyle bilindik e, olmasını istediğimiz şirketler ne yazık ki burada yok gibi. Tabii hani öne çıkan şirketler kötüdür anlamında söylemiyorum ama bilindik şirketlerin olmaması aslında e, içinde bulunduğumuz bilanço döneminin de biraz daha kısır geçtiğinin de bir göstergesi olabilir. Ve tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada öne çıkan şirketler önümüzdeki dönemde mutlaka para kazandıracak olarak düşünmeyin. Bu şirketler bizim için bir referans olabilir. Bu şirketleri alacağız tek tek. Faaliyet raporlarını okuyacağız, haberlerini okuyacağız. Önümüzdeki dönemde bu şirketler bize ne vaat ediyor? Bunu bileceğiz ve tahminlerimizle bu şirketlerin e, önümüzdeki bir yıl sonunda veya altı ay sonunda ne kadar zaman belirlerseniz bir satış rakamı beklentimiz olması gerekiyor. Tahminlerimizle bunları ortaya çıkartmamız gerekiyor. Ee, ne kadar kar edebileceğini, bugünkü kardan daha mı yüksek, daha mı düşük olabileceğini hesaplayıp ona göre beklentiye girmemiz veya girmememiz gerekiyor. Bütün bu çalışmaları biz A bir Capital Nurol Tower Şubesi müşterilerimize her perşembe günü böyle öne çıkan şirketler üzerinden örnek çalışmalar yaparak e, sizlerin de finansal okuryazarlığına katkıda bulunuyoruz. Eğer bizim müşterimiz olmak ve bu hizmetlerimizden yararlanmak isterseniz temel analiz eğitimlerini tabiri caizse ki aynen de öyle bu tür eğitimleri biz sadece şube müşterilerimize özel, ücretsiz olarak sunuyoruz. Ee, ve oraya katılanların da kendi şirketlerini inceleyebilmelerini sağlıyoruz. Kendi yatırımlarını yönlendirebilmelerini sağlıyoruz. Ee, bence oldukça faydalı işler de yapıyoruz. Eğer müşterimiz olmak isterseniz ben bu videonun açıklamalar bölümüne bir iletişim formu bırakacağım. O formda isim, soyisim, iletişim bilgilerinizi paylaştığınızda biz direkt sizi arayıp hem hizmetlerimizi anlatmakla ilgili hem de hesap açmak isterseniz çabucak hızlı bir şekilde, görüntülü şekilde hesap açıyoruz. Bu konularda sizlere yardımcı olmak isteriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorumlarla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.